Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayında sadece bir yat alabilmek için ölü bedenlerinizi çiğnemeye başlayacak.
Vurun şuraya dolar yağmurları, unicornları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya. Neler oluyor?
Aa, ölüyordum. Bu çocuk çok iyi ya. Hugola'ydı değil mi? Aynen. Bu çocuk her konuda çok iyi ya. <laughs>
Yükselt şuraya dolar yağmurları, unicornları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya. Neler oluyor?
Hadi izleyelim.
Reymen ne yapıyorsun Reymen? Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın? Reymen!
Lan Reymen ne yaptı?
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
Ne yapıyor söyle?
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne olur söyle.
Ya Reymen söylesene! Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bize de söyle.
Reymen sen nereden gördün geldin?
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Neye şaşırıyorsun?
Çıldıracağım. Bak bakamıyorum.
Kirli beyaz! Kirli beyaz! Kirli beyaz ne yapıyorsun?
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Gör yüzümü. Reymen! Reymen neler oluyor? Reymen! Ay! Ya Reymen söylesene! Reymen!
Yani her videoda söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi şu durumu bir inceleyelim. Bir yayın açıyor ve buradaki performansı 5000 kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayına Reynmen'in gelmesi. Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim. <laughs>
Neler oluyor? Neler oluyor artık?
Bak 4.2K'ya düştün, hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geçip oturamazsın.
<laughs>
Tam şu an şu yayına girdiğimi
Oğlum bu nasıl yayın? <laughs> Şimdi şey ben de şöyle izlesem bunu hoşunuza gider mi ya?
oturamazsın. Tam şu an şu yayına girdiğimi düşünsene. <laughs> Daha ne kadar oturacaksın? Bak 3.3 oldu, kalk. Evet.
Beni oradan görüyor musunuz? Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak. İzlenmeler geri geliyor bak.
Kubilay!
Ve insanlar...
Oğlum bu ne ya? Ya inanamıyorum bak, yemin ederim inanamıyorum ya. Niye bir yayını açıp gidip kameraya en uzak köşede oturursun? Bu ne ya? Kafayı yiyeceğim.
Evet.
Beni oradan görüyor musunuz? Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak. İzlenmeler geri geliyor bak.
Kubilay!
Ve insanlar bunun hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama
Terliklerimi arkada unuttum senin yüzünden. Ağzına tükürdüm.
Free kick verdim ya.
Geri geliyor bak, izlenmeler geri geliyor bak. Ve insanlar bunun, hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladılar. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. Yat, spor araba, şato falan. Ve bunlar <laughs> paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık oha 100 lira attı demiyorlar da işte para yağdırdı falan diyorlar herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
Oha, görkemli şato attı.
Amazing! Ve bunun ne kadar şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun.
Amazing.
Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küstüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum <laughs> diyerek vakit geçiriyorlar. Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım. Kilo aldım ona. Oo!
Hugola kardeşim, sen var ya, sen yandın. Çünkü bu videodan sonra Ö, D, C, F, C, G, E, A, B, C, D, Y, E, bunların hepsi senin ağzına sıçacak. A, B, C, D, E, F, G, M, B hepsi yani.
Yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş.
Z'ye kadar.
Kilo aldım.
Kardeşim nana yedin.
Kilo aldım ona. Oo! Araz abiden bir yat geldi.
Bir yat ne kadar ya? Yatın değerini söyleyin bana.
Berfin'e şaka yapacağım. Evet Berfin'e ne yapacağım şimdi bakın. Oo, şimdi bittin sen ya çivik.
İşte o yüzden söylüyorum ya, bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım. Çünkü ülke standartlarını o kadar düşürüyorlar ki bunu izleyenler. Bakın yapanlar demiyorum. Böyle şeyler yapan insanlar her zaman var. Ama asıl sorun bunu 25 bin kişinin izliyor olması. <laughs> Eğer böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez size.
Sizden bir şey istemiyorum ya. Hadi güzel şeyler atın ya.
<laughs>
Büyük şeyler göndermeyin de hadi. La olsun! Olsun! La var o la var o la.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamın. <laughs> Yat gelince böyle oluyor galiba. Bir gün beni de görürseniz yat gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an. Oha, spor araba!
Yüzlük geldi, Allah'ım ne oluyor? Allah'ım inşallah yenilmeyiz. İlaydacığım.
Ve böyle şeyler yapınca da insanlar toplumdan ayrılamıyorlar. Çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor. Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. Ve %90'ı chat'teki sorulara cevap vermek falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıkları teşekkür etmek. Ya da ben anlamıyorum. Bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba. Yemin ederim farklı bir paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi bak akşam 6'da
Biriniz bir yonca atsanız Allah. Bir tanecik yonca alabilir miyim? Bir yonca alabilir miyim şuraya? Bir şey yapacağım.
oturuyorum koltuğuma, tripoduma telefonu koyuyorum ve sadece şu.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne
<laughs> Ahmet Selcan. Wow! Ahmet! Ne yapıyorsun? Wow! Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet! Wow! Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Aa! Aa, TikTok kapatılsın. TikTok kapatılsın gerçekten bak.
Ben size ya neden böyle
Bir de bayıl istersen.
Bayıldı.
Yayın açık kaldık. Uyanmalısın. Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan.
<laughs> Yayın açık kaldı, uyanmalısın. <laughs> Çok iyi.
Yayın açık kaldık. Uyanmalısın.
<laughs>
Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan.
Ay ne oldu?
Ay ne oldu?
Ay bayıldım.
Arkadaşlar
<laughs> Çok iyi ya. Burada izlediğim kimseyi tanımıyorum. Ama hepsinin büyük ihtimal 5'er milyon falan takipçisi vardır.
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi?
Tövbe bismillah.
Cellat mı geldi?
Nerede?
<laughs>
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? 2.400 gençler, haydi yayını bir 3K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi <laughs> bunu nasıl anlatabilirim ki sana?
Kralım.
Yayında olan 2.3K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını 3K yapalım diye yayında olmayan
<laughs> Çiftleşsinler mi, ne yapsınlar? Nasıl üreyebilirler güzel kardeşim? <coughs> Abi. Ya çok kötü ya. Abi bir şey yapılması lazım. Çok kötü.
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? 2.400 gençler, haydi yayını bir 3K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi <laughs> bunu nasıl anlatabilirim ki sana?
<laughs> Kralım.
Yayında olan 2.3K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını 3K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten 2.3K kişi. O 2.3K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik
<laughs> Melike bir tane hediye kutusu atmış. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? <laughs> Melike. Şu an bu mikrofonu buradan sökmemek için kendimi çok zor tutuyorum. <laughs> Yıkarım bak bu gezegeni. <laughs> Melike balkondan atlamamı mı istiyorsun sen?
Öyle yapmayacağım. Melike diye bağıracaksın böyle.
Melike!
Melike bana hediye kutusu attın. Ne Melike mi geldi?
Yapma yapma.
Melike!
Bak yıkarım burayı. Bak Melike yıkarım burayı.
Bak bir tane daha attım. Bak devamını istiyor.
Melike bir tane daha attı. Aa, bana geliyorlar. <laughs> Bir dakika.
Bayıl. Bayıl Melike.
Bir dakika, sigaram kırıldı. Aa, Melike ne yapıyorsun? Aa!
Melike hediye kutusu attın, kocayı da kaybettin.
Melike terliğimi fırlattı.
Al şunu.
Melike. Melike ne yaptın?
Bak bir tane daha atıyor.
Melike ne yapıyor?
Melike'nin hoşuna gidiyor şu an. Bak bak yolluyor hala ya.
Melike ne yapıyorsun? Melike. Melike ne yaptın? Melike ne yaptın sen? Melike.
Git biraz uzağa otur. Melike
Tersten oturacağım. Melike ne yaptın?
kıracağım, kıracağım. Bak başka koltuk yok, kıracaksın.
Kızım bunun içinde kaldı, ne yapacağım?
Az önce benimki de kaldı.
Kırdım içindeyken. Bak.
Ver.
Melike ne yaptın? Melike ne yaptın? Abi çıldıracağım.
Onu öyle değil, kapatıp koy içine.
Çıldıracağım ama.
Kapatıp.
Abi kafayı yiyeceğim. Bak gerçekten kafayı yiyeceğim. Ne olacak böyle arkadaşlar sonumuz? Oğlum bunları izleyen çocuklar var lan. Çocuklar bunu güzel bir şey sanıp yayın açacaklar ve Melike ne yaptın diye böyle ölecekler onu. Buna bir engel getirilmeli.
3K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bunun... <laughs> Bunu nasıl anlatabilirim ki sana? Yayında olan 2.3K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını 3K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten 2.3K kişi. O 2.3K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki bunu?
Oh my god.
Oh my god!
Ya! Rados 11 sene ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados 11'den para yağmuru geldi, para yağmuru. Rados 11 ne yapıyorsunuz?
Biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar çok mutlu lan. Şuna baksana, ben bu mutluluğu yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan. Hadi yap.
<laughs> Hugola çok iyisin ya.
Ha, saldım sandın değil mi lan, gel buraya. Nereye yapıyorsun oğlum yayını? Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan yayıncılar tanıyorum lan.
2.6 3K'ya adım adım haydi.
Adamın azdığını görüyor musun bak.
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
Hepiniz yazın lan.
Rados'tan bir tane daha. Rados ne yapıyorsun? Rados 2.9.
Rados bir de bana yap. 3K oldu adam bağıra bağıra.
3K yayın rekorumuzu kırdık şu an 3K. Ha 3K. 3K.
Tamam.
SS. 3K'yız. 3K'yız.
Of, para yağmuru geldi. 2 saat bağıracak şimdi.
Oo Tuğçe abla.
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Bir yatı vurun gelsin. Ulan 5.3 ne demek? 5000 kişi bunu izliyor.
Ben de buna şaşırıyorum.
Vurun bir yat gelsin anasını satayım.
<laughs>
Bir yat gelsin ya, bir yat. Ulan bir yata anasını. Ya.
Bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım. Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim, düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı şey bu. İnsanlar artık bana para yollayın <laughs> diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada baba yiğit? 5.5.
Oha.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı? Lan 5.5 olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım.
5.
Ya abi hep su içerken başıma böyle şeyler geliyor bak, her yayında bir defa bu su burnumdan gelmek zorunda mı ya? <laughs> Çok iyiydi orası.
Yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada baba yiğit? 5.5.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı? Lan 5.5 olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım.
5.5.
Ben de para kazanacağım ya. Yeter. Şimdi reklam molası gelecek ama site sahipleri bana 30 saniyede okumam için 6 paragraf yazı verdiler. O yüzden hızlı anlamaya çalışıyorum. Hesabına gelecek.
Yemin
Binomo, kalitenin ve ticaretin en güzel adresi.
5.7 mi? Oha! Yemin kalpten gidiyorum.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp vermem.
Ya bu yayın 5.8.
Biraz sakinleşmen lazım.
Ulan vurun bir yat gelsin.
Geliyor mu bari? Daha fazla dinleyemeyeceğim. Gelmiyor lan. Tüh. Tamam bu son.
Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastım mı? Bastım mı? Suyumu içtim, bastım mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı?
Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben?
Ay Allah'ım, yanlışlıkla yayın başlattı roleplay mi yapıyor şu an? Aa!
Herkes burada. Ne oluyor? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Ya boş ver ya, tamam.
Kafayı yiyeceğim.